Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte 11. sınıf kimya dersi 2. dönem 1. senaryo 1 yazılısını çözeceğiz. Hem diğer yazılılarımız, kimya yazılılarımız hem de diğer bütün derslerin yazılıları açıklama kısmında mevcut. Onlara oradan ulaşabilir. PDF'lerini ücretsiz indirip kullanabilirsiniz. Yine kimya ile ilgili konu anlatım videolarımız, soru çözüm videolarımız benim hazırladığım. Onlar da yine açıklama kısmında, onlara da oradan erişebilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için de yorum yazmayı lütfen unutmayın diyelim ve hemen çözmeye başlayalım sorularımızı. Birinci sorumuzda bakın 4 tane molekül verilmiş, maddelerinin suda iyi çözünüp çözünmeyeceğini gerekçelendirerek yazınız demiş. Arkadaşlar bir kere su nasıl bir çözücü? Onunla başlayalım biz bu soruyu çözmeye. Su biliyorsunuz polar bir çözücü. Su şöyle yapısını da yazalım. Merkez atomda elektron çiftleri içerdiğinden dolayı polar yapılı bir maddedir. Dolayısıyla polar bir çözücüdür. Biz ne diyoruz? Bu gerekçelendirme için şunu yazabilirsiniz. Benzer benzeri çözer diyoruz arkadaşlar. Ne demek bu? Polar maddeler polar maddeleri, apolar maddeler apolar maddeleri iyi çözer demek. Burada o zaman benim ne yapmam gerekiyor? Her bir maddeyi tek tek arkadaşlar polar mı apolar mı göstermem gerekiyor. NH3'e baktığımız zaman bakın burada merkez atom üzerinde elektron çifti var. Açık şeklini görüyorsunuz. NH3'ün. Nedir arkadaşlar? Bu tabii ki polar bir maddedir. Dolayısıyla polar olduğu için arkadaşlar bunu ne yapar? Çözer diyoruz. İkincisi bor hidrür. Bakın bor 3 tane bağ yapmış. Merkez atomda elektron çifti yok. Etraf atomlar da aynı. Bundan dolayı nedir bunun yapısı? Apolardır. Apolar yapılı olduğu için arkadaşlar çözmez diyoruz. Bakın çözmez diyoruz. Neden? Apolar yapılı olduğu için. HCl aynı iki atomdan oluşuyor. Aynı iki atomdan, özür dilerim, farklı iki atomdan oluşuyor. Farklı iki atomdan oluştuğundan dolayı polar yapılıdır. Polar yapılı olduğu için ne olması gerekir? Su da polar olduğu için çözmesi gerekir. Çözer diyoruz. Karbon tetraklorür ise arkadaşlar bakın karbona 4 tane klor bağlanmış. Merkez atomda elektron çifti yok. Etraf atomlar aynı. Ondan dolayı nedir bu? Apolar yapılıdır diyoruz. Apolar yapılı olduğu için arkadaşlar su apolar yapılı maddeleri çözmez şeklinde ifade ediyoruz. Bu kadar. Şunu mutlaka yazın. Hatta şey de yazabilirsiniz. Polar maddeler polar maddeleri, apolar maddeler de apolar maddeleri iyi çözer diye de eklerseniz daha güzel puanlar alırsınız. İkinci soruda bakın bir hesaplama var. 80 gram sodyum hidroksit katısının suda tamamen çözünmesiyle hazırlanan 500 ml sulu çözeltisine 500 ml daha saf su ekleniyor diyor. Buna göre son durumda elde edilen çözeltinin derişiminin kaç molar olduğunu işlem basamaklarını göstererek bulunuz. Şimdi bir kere 80 gram sodyum hidroksit var.
Bunun kaç mol olduğunu bulacağım. 500 mililitre bir çözelti var. 500 mililitre daha su eklerseniz, 500'e 500 eklerseniz arkadaşlar son durumda ne olur bu çözelti? 1000 mililitre yani 1 litre olur. O zaman benim ne yapmam gerekiyor? Molaritesini bana sorduğu için N bölü V'yi bir kere yazmam gerekiyor. Burada bana mol sayısı lazım. Mol sayısını da şöyle yazalım. M bölü MA diyelim. Kaçtı arkadaşlar? 80 gramdı. O zaman M'nin yerine 80 yazıyorum. Mol kütlesi kaç? Sodyum hidroksitin 40. Yani 2 mol ne varmış? Sodyum hidroksit varmış. 2 mol yazalım arkadaşlar bunun yerine bölü. Dediğim gibi toplam hacim 1 litre olduğu için de hacim kısmına 1 yazacağım. Dolayısıyla ne olmuş oldu? 2 molarlık bir çözelti olmuş oldu. Bu kadar. Bunları formülleri ayrıntılı yazarsanız bu şekilde arkadaşlar daha güzel puanlar alırsınız. İşlem hatası yapsanız bile gidiş yolundan puan alırsınız. Diğer sorumuzda bakın yine bir hesaplama var derişimlerle ilgili. Der ki 36 gram glikoz katısı 200 gram saf suda tamamen çözünüyor. Hazırlanan bu çözeltiden çökelme olmadan bir miktar su buharlaştırılıyor diyor. Son durumda oluşan çözeltinin derişimi 4 molal olduğuna göre buharlaştırılan suyun kaç gram olduğunu işlem basamaklarını göstererek bulunuz. Arkadaşlar molal neydi? Çözünen maddenin mol sayısı bölü çözücünün kilogramıydı. Öyle değil mi? O zaman bizim bir kere ne yapmamız lazım? Çözünen maddenin mol sayısını bir kere bir bulalım. N eşittir M bölü MA diyeceğim. Yani 36 gram verilmiş. Mol kütlesi de kaç verilmiş? 180 verilmiş. Şöyle. Bakın 36 18'in tam iki katı olduğu için kaç oldu bu? 0,2 mol olmuş oldu. Şimdi bakın bu 0,2'yi ben kaça böleceğim? Çözücünün kilogramına böleceğim. Değil mi? Ona da x kilogram diyelim şöyle. X kilogram diyelim. Bu neye eşitmiş arkadaşlar son durumda? Hani 200 gram saf su eklenmiş ama buharlaştırılmış. 4 molal olmuş arkadaşlar. 4 olmuş. O zaman x kilogram eşittir 0,2 bölü 4 olmaz mı? Yani 2 bölü 40 olur. Yani 1 bölü 20 olur. Yani 5 bölü 100 olur. Arkadaşlar 5 bölü 100 kilogram. Bunu şöyle yapalım. 1000 bölü 50 yapalım. Değil mi? 1000 gram da 50 gram yani direkt. Yani bunun ne olduğunu hemen görüyorsunuz siz. 50 gram bir su kullanılmış. Daha önce 200 gram su kullanılmıştı. Çökme olmadan bir kısmı buharlaştırılmış. Geriye bu arkadaşlar bakın bu şu son durumda. Son durumda kalan su miktarı bu. Demek ki arkadaşlar biz diyoruz ki 200'den 150'yi çıkarttığımız zaman 50 kalır. Böyle yazmayalım pardon. Tabii ki bunu ters yazdık. Düzgün şekilde şöyle ifade edebiliriz. Yani ne kadar 50 gram su kalması için şöyle 200'den 50 çıkardım. 150 gram su ne yapılır? Buharlaştırılır şeklinde arkadaşlar bunu ifade edeceğiz. Gelelim dördüncü sorumuza. Der ki 500 gram suda 11,6 gram sodyum klorür tuzunun tamamen çözünmesiyle hazırlanan çözeltinin bir atmosfer basınç altında kaynamaya başlama sıcaklığının kaç santigrat derece olacağını işlem basamaklarıyla gösteriniz demiş. Bir kere ben burada neyi bulacağım? Kaç molal tanecik var onu bulacağım arkadaşlar. Hemen mol sayısını bulalım isterseniz. M bölü MA. 11,6 bölü kaç? 58. Attım 0, attım 0. Gitti gitti. 2 kaldı. Yani benim elimde 0,2 mol ne varmış? NaCl varmış. Tabii ki burada şu lazım bana. 0,2 mol NaCl'den oluşan toplam iyon sayısı lazım bana. O da bakın 0,2 mol sodyum, 0,2 mol de klor. Toplam ne kadar? 0,4 mol arkadaşlar iyon var. Bana bu lazım bakın. Bu nerede? 500 gram suda çözülmüş. 500 gram su ne kadar yapar? 0,5 kilogram yapar. O zaman ben diyorum ki 0,4 bölü 0,5 eşittir. Bir sayıyı 0,5'e bölmek, o sayıyı 2 ile çarpmak. Yani 0,8 ne olur arkadaşlar? Molal olur diyoruz. Molal iyon varmış diyoruz. Ve geldik şuraya. Şimdi normalde bunu formül mormül bir sürü ezberlettiriyorlar. Ben hiç gerek yok. Şuradan zaten neyi anlıyorsunuz? Diyoruz ki bakın bir molal tanecik olsa 0,52 santigrat derece artış olur. 0,8 molal tanecik kaç santigrat derece bir artışa sebep olur? 0,8 ile 52'yi çarpacağız. 0,8 çarpı 52. 8 kere 52 bölü 10 mu diyelim? Evet, 8 kere 52 bölü 10 diyelim. 8 kere 52 arkadaşlar kaç yapar? 416 yapar. Öyle değil mi? Bölü 10 olduğu için de 41,6 yapmış oluyor. Hayır, işlem hatası yaptık. Bayağı 0,52, özür diliyorum. Özür diliyorum. 0,8'de 0,52'yi çarpacaktım. Yani şurada bir tane daha düzelteyim. Çok affedersiniz. Düzeltelim, düzeltelim, düzeltelim. Evet. 8 bölü 10 ile 52 bölü 100'ü çarpacağım. Şöyle. Şimdi oldu. 8 kere 52 kaç oldu arkadaşlar? Az önce demiştik. 416 bölü, şimdi kaç oldu? 1000 oldu. 416 bölü 1000 de ne yapar? 0,416 santigrat derece bir artış olur diyoruz. Bu kadar.
Ve geldik 5. sorumuza. Çözünürlüğün sıcaklık ve basınçla ilişkisini açıklar demiş. Bakalım bir grafik verilmiş arkadaşlar. A tuzunun çözünürlük sıcaklık değişim grafiği aşağıdaki gibidir demiş. Sıcaklık arttıkça çözünürlük azalmış. Egzotermik bir çözünme. 10 santigrat derecede evet hazırlanan 36 gram doygun çözelti. İlginç. 36 gram çözeltinin tamamıymış arkadaşlar. Unutmayalım. 35 santigrat dereceye buradan ısıtıldığında kaç gram A tuzunun çökeceğini işlem basamaklarını göstererek bulunuz. Şimdi burada tuz çöküyorsa demek ki suyun miktarını sabit alacağız. Şimdi 10 santigrat derecede arkadaşlar bir kere benim şunu bulmam gerekiyor. Ben neyi biliyorum? 10 santigrat derecedeki çözünürlüğüm 100. Yani 10 santigrat derecede eğer 100 gram suyum olsaydı 80 gram tuz çözüp toplam 180 gram bir ne oluşturabilirdim? Çözelti oluşturabilirdim. Bizim çözeltimiz ne kadar? 36 grammış. Buradan oranlayacağız. 36 gram bir çözelti var. Arkadaşlar ne kadar bu bunun? Dikkat edin. Onda birinin iki katı. Uzun uzun oran orantı da yapabilirsiniz. 180'de 80 ise 36'da kaçta diyebilirsiniz. Ya da 180'in onda biri 18. Onda birinin iki katı. Değil mi? Onda birinin iki katı yani 0,2 katı olmuş oluyor. O zaman bu da onda birinin iki katı. Yani 16. Bu da onda birinin iki katı yani 20. 20 gram su, 16 gram da tuz varmış. Bakın benim elimdeki karışım bu. Benim elimdeki karışımda 20 gram su var. 16 gram da tuz var. Sonra diyor ki sıcaklık diyor 35 santigrat derece olacak diyor. Evet. Ben neyi biliyorum? 35 santigrat derece olsaydı buradan şunu biliyorum bakın. 100 gram suyla ben ne kadar madde çözebilirdim? 20 gram tuz çözebilirdim. Benim elimde ama 20 gram su var. Ne kadar madde çözebilirim? Dikkat edin. 5'te 1'i, 5'te 1'i yani 4 gram tuz çözebilirim. Bu kadar. 4 gram tuz çözebilirim ama benim elimde ne kadar tuz var? 16 gram var. Şimdi de diyorum ki 16 çözebilirdim. Artık 4 çözebilirim. Demek ki 12 gram tuz ne yapar arkadaşlar burada? Çöker diyoruz. Zaten bize ne kadar çökeceğini soruyormuştu. Bitti. Geldik. Kaçıncı sorumuz? 6. sorumuz enerji değişimleriyle ilgili bir soru. Güzel. Denklem verilmiş. Tepkimesinin standart entalpi değişimini bulunuz demiş arkadaşlar. Tepkime potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğini çizerek reaktiflerin ve ürünlerin enerjilerini grafik üzerinde gösteriniz demiş. Yani burada arkadaşlar girenlere bakar mısınız? Girenlerde ne var? CH4 var. Eksi 75. Şu üstüne bir yazalım.
Oksijenin zaten element olduğu için 0. Karbondioksitin eksi 393. Suyun kaç arkadaşlar? Eksi 286. Şimdi ürünlerin toplamını yazmamız gerekiyor bizim. Yani bir kere önce bir delta H hesaplayalım biz arkadaşlar. Bildiğimiz şekilde grafiği sonra çizeriz. Ürünlerin entalpileri toplamı yani eksi 393 artı 2 tane eksi 286. Bakın bu çok önemli. 2 tane eksi 286. Eksi girenlerde ne var? Eksi 75 var. Eksi ile eksi zaten ne olacak arkadaşlar burada? Artı olacak. Eksi 393. Şuraya yazalım. Eksi 393. 2 ile de 286'yı çarparsak arkadaşlar kaç olur? 400, 560, 572 olmuyor mu? Eksi 572 oluyor. İşlem hatası olabilir. Eğer varsa arkadaşlar mutlaka siz kendiniz tabii çözüyorsunuz bir yandan. Bunları yorumlara yazın. Ne oldu? 5. Ne oldu? 6. Ne oldu? 8'di. 9. Eksi 965 olmuş oldu. Şurayı bulduk. Şöyle kaç oldu arkadaşlar? Eksi 965 oldu. Artı 75 dedik arkadaşlar. Burada ne olması gerekiyor? 965'ten 75'i çıkartacağız. Sonuçta tabii ki eksi daha büyük olduğu için eksi olarak çıkacak arkadaşlar. O da eksi 890 olmuş oluyor. Tabii ki buraya da ne yazalım? Kilojül bölü mol diye biriminde yazalım. Şimdi bizden istediği bu. Bu grafiği istiyor arkadaşlar. Şöyle bir çizelim. Siz tabii ki daha güzel çizersiniz. Ben böyle çok güzel çizemeyebilirim. Başlangıçtan daha aşağıda bitecek. O zaman şöyle yukarıdan başlatalım arkadaşlar. Bitimini aşağı yapalım. Şöyle nokta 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 yapalım. Başlangıçta ne var? Şurada CH4 artı O2 var. Şurası ne arkadaşlar? Enerjisi ama ne olarak? Kilojül bölü mol olarak arkadaşlar enerji değeri değil mi? Peki başlangıçtaki enerji değeri kaç? Eksi 75. Şurası eksi 75. Peki sondaki toplam enerji değeri eksi 393 eksi 2 kere eksi 286'yı topladığımız zaman kaç olmuştu az önce? Eksi şöyle eksi 965 ve şu aradaki şu değil mi? Şu delta H. Evet, bu delta H arkadaşlar, şöyle diyeceğiz. Delta H eşittir eksi kaç arkadaşlar? 890 olmuş oldu. Bu kadar. Gördüğünüz gibi. Yani siz yeter ki şunları bulun arkadaşlar. Grafiği çizmek zaten gayet kolay olmuş oluyor. Yedinci sorumuz bir hesaplama sorusu arkadaşlar. Bağ enerjileri. Biz bunda nasıl yapıyorduk? Girenlerin bağ enerjilerini topluyorduk. Ürünlerin bağ enerjilerini topluyorduk arkadaşlar. Girenler eksi ürünler diyorduk. O şekilde arkadaşlar buluyorduk.
Şimdi burada dikkat edin. Bazıları zaten aynı. Mesela burada bakın bir CH var. Görüyor musunuz? CH var. Bunları hem burada toplamanın hem de orada toplamanın bir anlamı olmadığı için arkadaşlar böyle kurtulabildiklerimizden kurtulmaya çalışacağız. Şu 3 tanesi gitti. Gördünüz mü? Daha az işlem yapmaya çalışacağız bu şekilde. CC ikili bağ var mı karşıda? Yok. CC tekli bağ var mı? Var. Bakın şuradaki bağı da çizelim. Şuradaki bağı da şöyle çizelim. Sonra CH, bir tane daha varmış burada arkadaşlar. Onu da çizelim. Şuradaki CH'lardan bir tanesini de şunu çizelim. Oraya doğru gitmeyelim. Bunu çizelim. Bitti. Şimdi girenlerdeki bağlara bakın ne var arkadaşlar? Bir tane CC çiftli bağ var. Şöyle. Bir tane CC üçlü bağ var. Bir de ne var? 3 tane HCl var. Bakın 3 tane HCl bağı var. Değil mi? CC ikili bağ 620. CC üçlü bağ 812. 3 tane HCl bağı 431 ile 3'ü çarpacağız. 1200, 1320, 1323 mi oluyor? Şöyle bakalım arkadaşlar. 431 ile 3'ü çarparsak 1293 oluyormuş. Evet, az daha yanlış yapıyordum. 1293 oluyormuş arkadaşlar. Girenleri toplarsak eğer şurası 5. Başka var mı? Pardon. 3 tane HCl var dedik. Şunlar gitti. CC üçlü bağ var. CC ikili bağ var. Evet. 5, 10, 12'nin ikisi elde var. 1. Değil mi? 14, 16, bir daha 17. 2725. Girenlerin arkadaşlar. Girenlerin toplamı 2725 olmuş oldu. Ürünlere bakalım. Ürünlerde şimdi ne var arkadaşlar? CC tekli bağ var. Kaç tane var bundan? 2 tane var. Değil mi? 2 tane CC bağı var. Ondan sonra CCL bağından 3 tane var. Bakın şöyle. CCL bağından 3 tane var. CCL'leri yazdım. CC'leri de yazdım. CH'tan da 3 tane var. 3 tane de şöyle CH bağı var. İşlem hatası çok oluyor. Siz de mutlaka arkadaşlar kendiniz bir deneyin. Eğer hata varsa da lütfen bana da buraya bildirin. Arkadaşlarımız eğer hatamızı bulurlarsa teşekkür edip yorumlara sabitliyoruz. 347 ile 2'yi çarpacağız arkadaşlar. 347 çarpı 2 ne yapar? 694 yapar. Değil mi? Peki CCL ile kaçı çarpacağız? CCL'nin bağı kaçtı arkadaşlar? CCL, CCL. 338. 338'de 3'ü çarpmam gerekiyor. 338'de de 3'ü çarparsam o da 1014 yapıyor. CH nerede? En üstte 414. Onun içinde 414'te de kaçı çarpacağım? 3'ü çarpacağım. 1242. Toplarsam ben bunları arkadaşlar bakın. 4, 4, 8, 10'un 0'ı elde var 1. 10, 14, 1 daha 15. Elde var gene 1, 7, 2 daha 9. 2950. Ürünlerin de bağ enerjileri kaçmış o zaman? 2950. Ürünlerin derken tabii şeyi attık arkadaşlar, ona dikkat edin. Şu sadeleştirdikten sonraki değerler bunlar. Sonucu biz nasıl buluruz? Girenler eksi ürünler diyeceğiz. Yani 2725'ten 2950'yi çıkartacağız arkadaşlar. Değil mi? Bakın 2725 eksi 2950. Ne oluyor bu da? Tabii ki ürünler daha büyük olduğu için cevabımız eksi eksi 225 kilojül bölü mol olmuş oluyor. Bu kadar. Biraz fazlaca var. Ben yalan yok hesap makinesi kullanmam ama tabii ki sizin kesinlikle kullanmamanız. Bu soruları çözerken de arkadaşlar böyle pratik yapmanız, sınavda daha hızlı şekilde bunları çözebilmeniz gerekiyor. Hess yasası ile ilgili arkadaşlar son sorumuzda Hess yasası. Bakalım aşağıda bazı tepkimeler ve entalpi değerleri verilmiştir diyor. Buna göre entalpi değeri 2A artı B eksi C olan tepkimenin denklemin işlem basamaklarıyla gösteriniz demiş. Şimdi entalpi değeri arkadaşlar 2A ise birinci tepkimeyi ne yapmış demek ki? 2 ile çarpmış. Öyle değil mi? Başka bir şey yapmamış. Bakın işareti değişmemiş. Sadece 2 ile çarpmış. Bu da ne olur? 4x 2y artı 2z. Birinci tepkimeyi ne yaptım ben şöyle komple 2 ile çarp arkadaşlar. Buraya yazdım. Artı b diyor. İkincisinde hiçbir şey yapmamış. Olduğu gibi yazmış. 2y sonra k. Üçüncüsünde ise eksi c olması için arkadaşlar üçüncü tepkimeyi ters çevirmem gerekiyor. Üçüncü tepkimeyi ters çevireceğim ki böylece c ne olsun? Eksi olsun. Yazalım onu da. M değil mi? X artı K şeklinde. Bakalım. Buradan ne olur arkadaşlar? 2y'ler gider. 4x x şöyle burada ne kalır? 3x kalır. Evet. Buradan oldu 2k oldu. Şöyle 2k var. Artı 2 tane z var. Burada ne var? 3x artı m var. Ve böylece bu yazılımızda arkadaşlar bitirmiş oluyoruz. Diğer yazılarımızda görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim.